Ha? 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 Ada göründü. Ada göründü. Millet, ada göründü. Ay, ada göründü. Gerçekten ada görünmüş. Ada göründü. Ada. Komutanım, kaptan. Ada göründü. Ne? Ada mı göründü? Hemen gidip bakmamız gerek. İşte ada görünmüş. Hadi hadi gelin bakın. Ada mı göründü? Ada mı? Ada mı? Nerede lan? Ada nerede? Bakın işte çok güzel bir ada. Hı? Ben daha iyi bakmak için şuraya gideyim. Hop, hop. Ay, az kalsa düşecektim. Ay, ay sonunda kurtuldum. <laughs> Ay. Ay, ay. Allah, suya düştü be. Arkasına gitmem gerek. Kim gidecek onun arkasına cevap? Bu tehlikeli şey kim yapabilir? Tabii ki de ben yaparım. Ama sen kaptansın. Seni gönderelim. Tamam. Tüh, tüh. Ay, geri dönmemiz gerektiğini anlamıyor musun sen? Ay, karaya çıkacağız. Yürü bakalım ne var. Nerede gideyim? Hayır sen. Ben önce gideceğim. Sen de arkamca geleceksin. Hadi hadi. He? He? Korsan gemisi mi bu? Korsan gemisi! Korsan gemisi! Korsan gemisi yaklaşıyor. Ne? Korsan gemisi mi yaklaşıyor? Nerede? <gasps> Korsan gemisi! Komutanım, hadi komutanım. Korsan gemisi yaklaşıyor. İki adam göndermişler. Ne? Bakayım. Bakın, bakın, bakayım ya, çekil kızım. Bakayım. Ah, gerçekten, gerçekten. Ah, gelenler var. Budur, budur, budur. Ay, ay. Ne yapıyorsunuz be? Ne yapıyorsunuz? Aa, yaklaşma, yaklaşma. Budur. Allah. Aa, ne yapacağız şimdi, geldiler. Çabuk aşağı inin. Saldırı düzenine geçelim. Savunma yani. Saldırı düzenini sağlayacağız mı yoksa? Topu ateşleyelim. Hadi. Pat, pat, pat. Bir tane daha. Pat. Kıralım. Hadi. Pat, pat, pat. Buduş. Ay. Biri de geliyor. Olamaz. Saldırıya uğradık. Ay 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 ay. Neler oluyor burada? Gidin ya. Gidin buradan. Gidin kalemden. Gidin bu adamdan. Aa, ada komutanı, ada komutanım. Yapmayın. Gidin kalemden. Ben ne yaptım ya? Çekilin be. Biz bir şey yapmadık. Sana mı vereyim? Ya oğlum, ne diyorsun sen? Aa, ada komutanım, kaçın. Aa, hiç kimse kaçmasın. Savunma düzeni. Ateşlemeye hazır olun topu. Tamam tamam.
Ah, ah. Gelin buradan. Gelmeyin. Bakın, hazinemiz var burada. Anladınız mı? Onu korumak için buradayız. Ay, hazinemizin genelini gösteriyorsunuz şapşallar. <laughs> Oh, yeter ama bu kadar. Yeter yeter yeter. Ah, hayır, kurtarın kurtarın ada komutanını. Hayır, ne yapacağız? Komutanım, ikinci kaptan gelsin. İkinci kaptan gel. Gel. Geleyim o zaman. Gel, geldim. Geldim. İkinci kaptan geldi. Herkes dikkatle bana baksın. Ha, İkinci kaptan bir kuş mu? Aa, anlaşılan ona benziyor ama o beni durduramaz. Değil mi Monkey? Lan ay. Niye öyle her dakika gidiyorum anlamıyorum. Aa, ana! Ana! Hayır. Aa, sakın, sakın yaklaşma. Aa, aa, yardım edin. Ada halkı gelin. Geldik, geldik. Sakın, sakın, sakın onlara yaklaşayım deme. Sakın. Ah, geldim ben de. Sakın yaklaşayım deme. Yoksa seni keseriz. Anladın mı beni? Ana, ne yapacağım ben şimdi? Bunların arasında kaldım. Ah, kaptan kuş. Ben sana tabiyim. Ben kaçtım. Tamam, bay bay. Beni burada nasıl yalnız bırakırsın Monkey? Artık çok geç her şey. Yakalayın ve zindana atın. Hayır. Beni zindana atamazsınız. Ben bu ne zindan ya? Ben zindana gitmek istemiyorum ama dur lan dur. Ben bu zindanda kalmak istiyorum. Neden? Çünkü yemek var.